Bazen bir işe başlamadan önce uzun uzun hazırlanırız. Masa düzenlenir, kahve hazırlanır, defter açılır, notlar gözden geçirilir. Belki bir yapılacaklar listesi çıkarılır, belki de saat başı molalar planlanır ve sonra hiçbir şey yapılmaz. Ama içimizde şöyle bir his oluşur. Bugün aslında çok yakındım. Yani masaya oturdum, her şeyi hazırladım, neredeyse yapacaktım. İşte bu neredeyse hali beynin sana oynadığı en büyük kandırmacalardan biridir. Çünkü beyin bu hazırlık süreçlerini de bir başarı gibi kaydeder. Beyin soyut düşünceyle somut eylemi her zaman ayırt edemez. Örneğin bir işi sadece hayal etmek bile o işi yapmışsın gibi dopamin salgılatabilir. Yani bir şeyi yapmayı planlamak beynine yapıldı sinyali verebilir. Bir örnek düşünelim. Yeni bir beslenme düzenine başlayacaksın. Kalem kağıt alıp haftalık liste çıkarıyorsun. Alışveriş listesini oluşturuyorsun. Sağlıklı tarifler araştırıyorsun. Ve sonra yorulup dinleniyorsun. O gün hiçbir şey uygulamıyorsun. Ama beynin yine de bir şey başarmış gibi hissediyor. Çünkü beyin şöyle diyor: Hazırlık yaptıysan bu işe gönül verdin. İşte bu hazırlık eşittir başarı algısı seni yanıltabilir. Gerçekte henüz eylem yoktur ama zihinsel olarak dopamin çoktan akmaya başlamıştır. Bu durumu kumarbazların davranışıyla kıyaslayabiliriz. Bir kumarbaz masada kaybetse bile şöyle der: Bu sefer az daha kazanıyordum. Bir el daha oynasam kesin kazanacaktım. Yani gerçeklik yerine potansiyel bir ihtimal üzerinden kendini teselli eder. Ve işte sen de çalışmaya başlamayı ertelediğinde ama başlayacaktım dediğinde aynı döngüye girersin. Örneğin, tam başlayacaktım ama telefon çaldı. Bir misafir geldi, bütün planım bozuldu. Niyet etmiştim ama baş ağrısı tuttu. Gerçekten bazen bu bahaneler doğru olabilir ama çoğu zaman bu durumlar yalnızca beynin dikkatini dağıtmak için kullandığı mazeretlerdir. Aslında bu kandırmaca beynin sorumluluktan kaçınma stratejisidir. Bir işe başlamak, risk almak, yetersizlik hissiyle yüzleşmek, konfor alanından çıkmak demektir. Beyin bunlardan hoşlanmaz. Yani eğer başlarsan ve başarısız olursan hayal kırıklığı yaşayacaksın. Ama hiç başlamazsan belki de çok iyi yapacaktım diyebilirsin. İşte bu mantık seni güvenli bir yanılsamada tutar. Hayal bozulmaz ama ilerleme de olmaz. Böylece potansiyel korunmuş olur ama gerçeklik gelişmez. Bu durumu şu metaforla düşünebiliriz.
Hayat sana bir yarış pisti sunuyor. Sen arabanı çalıştırıyor, ısınma turlarını atıyorsun.
Ama bir türlü start çizgisini geçemiyorsun. Yarışa başlamadığın için yenilmedin belki ama kazanma ihtimalini de sonsuza dek ertelemiş oluyorsun. Bu kandırmaca zamanla alışkanlık haline gelir. Beyin şunu öğrenir. Hazırlık yapınca dopamin geliyor ama eylem riski yüksek. O zaman hep hazırlıkta kal. Ve bu döngü her seferinde tekrar eder. Sen her seferinde kendine bu kez başlayacağım dersin. Ama her seferinde beyin seni aynı noktada bırakır. Ve zamanla şu inanç yerleşir. Ben başlayamayan biriyim. Bu da öz saygıyı zedeler, motivasyonu düşürür. Yani aslında sadece bir işi ertelemekle kalmazsın, kendine olan güvenini de yavaş yavaş yitirirsin. Çıkış yolu var mı? Elbette var. Bu döngüyü fark ettiğinde onu kırmak için adım atabilirsin. Öncelikle şunu kendine hatırlat. Hazırlık, eylemin ikamesi değildir. Başlamak için tüm şartların mükemmel olmasını bekleme. Yani mükemmel masa düzenine gerek yok. En ideal saat gelmeden de başlanabilir. İlham gelmeden yazı yazılabilir. Çünkü gerçek dönüşüm eylemin içinde doğar. Hazırlık sadece giriş kapısıdır. İçeri girmezsen hiçbir şey değişmez. Ve en önemlisi, neredeyse yapacaktım cümlesi yerine şunu kullan. Bugün 5 dakika yaptım. Çünkü bu gerçek bir ilerlemedir.